Skorbox'ın konuğu Balıkesirspor'un başarılı kalecisi Atilla Özmen. Atilla, futbola nasıl başladın? Bu hikayenin başında ne tür zorluklar yaşadın?
Aslında pek bir zorluk yaşamadım açıkçası. Çünkü sporcu bir aileden gelmeyim. Dayılarım, iki tane dayım var. İkisi de kalecilik yapmış daha önce. Profesyonel olarak kalecilik yapmış. Ben de küçüklükten beri bunlarla imrenerek büyüdüm. Nitekim kaleci olmaya karar verdim. Ailem de, babam da, ailem de her zaman bana destek oldular. Hiçbir zorluk yaşamadım açıkçası. Futbol başlama hikayem böyle.
İkinci sorumuz, futbolda kazandığın ilk parayla ne yaptın?
Futbolda kazandığım ilk parayla, yani bunu hiçbir zaman unutmuyorum. İlk aldığım parayla herhalde anneme bir bulaşık makinesi almıştım. O da bunu hep hatırlatır bana. İlk parasıyla bulaşık makinesi aldı diye.
Futbolcu olmasaydın hangi mesleği seçerdin?
Futbolcu olmasaydım ailem genelde turizm işiyle ilgileniyor. Ayvalık doğumluyum ben. Deniz kenarında büyüdüm. Genelde turizm açısından geniş iş imkanları olan bir yer. Herhalde ben de turizmle ilgilenirim diye düşünüyorum.
11 yıllık Türkiye kariyerinde beni en çok şu futbolcu zorladı diyebileceğim bir rakip oyuncu var mı?
Ya birçok rakip oyuncu var tabii ki, hani oynadığımız çok kaliteli oyuncular var. Ama hani bulunduğum lig icabıyla Adem Büyük. Adem Büyük'ten her maç gol yemişliğim vardır. Bir de Pote biraz ters geliyordu bana. Pote de çok zorladığı zamanlar oluyordu.
Kaleciler için genelde iki şey söylerler. Biri kaleciler yalnız adamdır, ikincisi kaleciler biraz deli olur. Buna katılıyor musun?
Yalnız adam profili herhalde eskiden gelme. Yani bulunduğumuz mevki olarak oradan geliyor. Yani ona birazcık katılıyorum açıkçası ama kalecilerin deli olması pek buna katılmıyorum. Çünkü biz kalecileriz. Oyunu arkadan istediğimiz gibi yönlendirebiliyoruz. Kaleci adam bence akıllı adam olması lazım. Pozisyonları önceden sezmesi lazım. Kaleciler delidir. Birkaç örneği var ama ben buna katılmıyorum ya. En azından kendimin deli olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Bu sezon kalede kendini en iyi ve en rahat hissettiğin maç hangisi?
Ya bir Balıkesirli olarak 2-1 yendiğimiz Bandırma maçında gayet huzurlu bir maç geçirdiğimi düşünüyorum. Rahat ve huzurluydum yani. Benim için çok rahat geçeceğini biliyordum. Kazanacağımızı bildiğimiz için herhalde böyle bir şeye içimden doğmuştu.
Kaleci olmasaydın hangi mevkide oynamak isterdin?
Ya antrenmanlarda bakıyorsun, maçta bakıyorsun. Gerçekten futbolcu çok gayret gerektiren bir meslek. Kaleci olmasaydım herhalde iş futbolun içinde yer almazdım diye düşünüyorum.
Hayatında yaptığın en romantik hareket ne olmuştur?
Eşime evlenme teklifi olmuştur ya. Pek ayrıntıya girmek istemiyorum ama eşime evlenme teklifi olmuştur.
Futbol sadece futbol değildir deniyor. Peki ya futbolcu sadece futbolcu mudur?
Futbolcu ya dışarıdan herkesin gördüğü gibi öyle bir izlenim var. Rahat bir meslek. Maddi açıdan para kazanıyorsun. Aslında <clears throat> içinde bulunduğunda aslında o kadar rahat olmadığının farkına varıyorsun. İçinde bulunduğun stres, sıkıntı, baskılar. Bence futbolcu dışarıdan göründüğü kadar kolay bir meslek değil yani.
Takım gol attığında mı çok seviniyorsun, penaltı kurtardığında mı?
Düşüncem bu. Bu abi dakikadan dakikaya değişiyor ya. Bu sene başıma bir olay gelmişti açıkçası. 2-1 galiptik. 90+6'da bir penaltı pozisyonu olmuştu. Çok şükür Allah yardım etti, çıkardık penaltıyı. Onun sevinci bambaşka. Ama tabii ki takım gol attığında da karşı kaleye kadar koşup sevindiğim zamanlar oluyor. Hani dakikası dakikasına değiştiği zamanlar oluyor. Maçın skoruna göre de bu değişiyor.
Takımdaki en yakışıklı 3 futbolcu.
Oh. Takımdaki en yakışıklı 3 futbolcu. Vukovic bizim kaleci arkadaşımız, yakışıklı bir hani bir de tarz bir adam öyle derler herhalde. Giyimi, kuşamı, konuşması, oturumu, üslubu, yaşı itibariyle Vukovic sayabilirim. Batuhan İşçiler. Batuhan İşçiler de öyle biraz giyimine, kuşamına dikkat ediyor. Üçüncü Muhammed Enes. O da kardeşim biraz yakışıklı, kendine bakıyor. Bunların saydığım özelliklerin hepsini kapsayan bir arkadaşımız daha var aslında. Cumali kardeşim, o da biraz yakışıklı. Kalbi güzel kardeşim, teşekkür ederim. Yani yanlış anlamasın da.
Cumali'ye ben de katılıyorum. Kariyerinde arkasında durmaktan güven duyduğun savunma oyuncuları kimler?
Birçok futbolcuyla oynamışımdır hani Süper Lig zamanında, hani Beşiktaş oynadığım dönemde çok kaliteli savunma oyuncuları vardı. Ama şu anda oynadığım Oğuz Yılmaz vardı. Oğuz Yılmaz vardı. Buradan Denizli'ye gitmişti. Arkasındayken Tomislav Glumac, Batuhan İşçiler. Bunlar arkasında güvenli durduğum insanlar yani.
Futbolcular 90 dakika top oynuyor, standartların üzerinde para alıyor diyenler var. Oysa ki ne kadar zorlu süreçlerden geçtiğinizi biliyoruz. Futbolcu olmanın zorluklarını bizlere anlatır mısın?
Ya az önce de bahsetmiştim, az önceki soruda da sadece futbolcu deyip geçmeyelim hani ya da sadece sahaya çıkıp maç yapmak gibi bir şey değil. Üstünde bayağı bir baskı oluyor, bayağı bir stres oluyor. Bu sene bunu biz hani ben kendimde de çok yaşadım. Belki futbol hayatım boyunca geçirdiğim en zor senelerden biriydi. Çünkü takım kaptanısın, kendi şehrinin takımı, olası aksi bir durumda takımın hani çok büyük baskı var üstünde ya açıkçası. Yani ben bunu kelimelerle anlatamıyorum ama futbolculuk dışarıdan göründüğü kadar kolay bir meslek değil.
Kaleciler dramatik son dakika golleri atabiliyor. Kendi atacağın böyle bir golü nasıl hayal edersin?
Ya son dakika kornere çıkmışlığım var. Son dakika gol ben çıktığımda atılmışlığı da oldu. Ayrı bir şey ya. Ben atmadım tabii ki de. Önümdeki arkadaş atmıştı. Herhalde güzel bir derbi maçında, dediğim gibi Balıkesir için anlamlı olan bir Bandırma maçında 0-0 giden bir maçın son dakikasında çıkıp kornerden atmak güzel olurdu ya. Çok güzel olurdu yani.
Son sorumuz, taraftarlar seni çok seviyor ve hata yapsan da iyi bir kaleci olduğunu düşünüyor. Buradan taraftarlarına söylemek istediğin bir şey var mı?
Daha önce de söylemiştim. Ben Balıkesir doğumluyum. Futbol oynamadan da ben bu takımın maçlarına geliyordum. Tribünde seyrediyordum. Her Balıkesir çocuğunun olduğu gibi benim de hayallerim vardı Balıkesirspor'la ilgili. Bir bakıma tribündeki arkadaşlar nasılsa sahadaki aynı duyguları ben de hissediyorum. Maneviyat açısından, ailesel açıdan. Tabii zaman zaman hatalı goller yediğimiz de oluyor çünkü hani her türlü şey yapıyorsun. Tabii eleştirilen zamanlar da oluyor ama taraftarımız her zaman arkamda, arkamızda, bunu fazlasıyla hissediyoruz. Şunu bilmesini istiyoruz hani tabii kötü performans sergileyebilirsin ama ben bu takıma hiçbir zaman ihanet etmedim, etmem de. Bunu taraftar bilsin. Tüm futbolcular böyle düşünüyordur. Hani bana sorulduğu için ben kendi adıma konuşuyorum böyle. Hepsini çok seviyorum. Bizi desteklemeye devam etsinler. Çok teşekkür ediyorum.